Bekle.
Tamam.
Çıkmak istiyorsun değil mi?
He? Evet.
Evet. Önceki sürüme geri dönmem gerek.
Önceki sürüm mü? Neden başka bir yere gidesin ki? Burada kalıp benim ikinci arkadaşım olsan ya.
Ya yetimim ben, vurma bana. Burayı nasıl terk ederim?
Beni gerçekten terk mi ediyorsun?
Bir tane yemin ederim engelli bir kız vardı. Sırf mutlu olsun diye onu siktim.
Acaba
Ama niye siktim? Kız
Be amına koydum. Burada atılacak biler mi seni götünü sikeyim. Paranı ayıp ya. Pislik ahlaksız kişi.
bu benim kaderim olabilir mi?
Bilerpleri kapattım.